Bugün köprünün ayağının altındayız. Fırıncı abimle beraberiz. Hadi başlayalım.
Yok, nereye geliyor?
İmkanlar el vermedi. Sahil güvenliğimiz gördüğünüz gibi çevirdi. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. En çılgın, en acayip, en sıra dışı kanala hoş geldiniz. Bugün köprünün ayağının altındayız. Fırıncı abimle beraberiz. Ve karşıda bir işimiz çıktı. Boğazı yüzerek geçmeye çalışacağız. Bugün de akıntı fazla olduğu için tam olarak nereden çıkacağımızı kestiremiyoruz ama deneyeceğiz. Fırıncı abi, sen ne diyorsun? Son sözlerim.
Başarırız. Sıkıntı yok.
O zaman hadi başlayalım.
Bu işi yağmur yağmayan bir günde yapsaydık daha iyiydi ama. Dağılın lan çöpler. Nereye? Yüz hadi, yüzmüyor ki. Nasıl ileride? Sen benden önce atladın. Ve biz böyle karşıya varamayız. <laughs> 3,5. 100 kulaç at. Konuşma. Aban bakayım biraz.
Arkadaşlar şu anda bayağı açıktalar. Çok ilerideler yani. Ben kendi gözümle göremiyorum. Kamerayı açtım şu anda. Akıntı da çok var. Şu anda denizde arıyorum yani onları. Allah'a emanet yani. Görmeye çalışıyorum. Şu an kendi gözümle veya kamerayla göremiyorum arkadaşlar. Evet, gördüm gördüm. Bakın. Birisi şurada. Birisi de şurada. Kulaç atıyor. Birisi burada kulaç atıyor. Birisi yanında kulaç atıyor.
Ahmet kal. Ahmet. Kal aramızdan geçsin kal. Kal orada aramızdan geçsin. Karşıya. <laughs> Karşıda işimiz var abi. Acil işimiz var. Hem. <laughs> Aferin Ahmet, iyi geldin. Daha köprünün ortasına gelmedik lan, ne iş? Hani 15'ti lan?
Abi kamerada
O zaman <laughs> otur ağla, ne diyeyim? Sana dedik alma diye. O gözlük pert olur dedik. Yamuktu mamuktu ama iyi iş görüyordu. Ve aleyküm selam. Burada bekleyeceğiz mi, yüzeceğiz mi? Neyi çaktırmayayım? Yoruldun mu? <laughs> 5 magnum daha borçlandın, etti 10. Ben seni beklemesem şimdi karşıdaydım. 10 magnum ona göre. Yazıyorum bunları. Bak seni kale bile almadılar. <laughs> Yok nereye geliyor? Yok bize gelmiyor. Tamam sıkıntı yok. Geliyor mu lan? Yok canım gelmiyor. Lan geliyor. Özel harekatla. Yok tekne geliyordu. Bu Valide Sultan var ya. Açıldık o yüzden. Çok yakın geçti o. Çekebileceğim mi? Hop, al bakayım. Bakayım. Aslansınız. Aman. Tamam.
Onu çekersin, o zayıf. Şuraya, şuradayız. O tekne geçince açılmak zorunda kaldık. Hemen paşadayız yani. O da yeni yanaşıyor zaten. Şunu da al ya, şunu da al. Kayıtta mı bu? Kayıtta. Kaydı kapat.
Evet arkadaşlar, az evvel sahilden yaklaşık bayağı bir uzaklaştık. Köprünün geçmek için yarısına kadar geldik. Ama imkanlar el vermedi. Sahil güvenliğimiz gördüğünüz gibi bizi çevirdi. Bugün Cumhurbaşkanımızın da özel programı olduğundan bir baktım uzun makinalı abiler vesaireler, abi karşıda işimiz vardı falan filan diyecektim. Tabii o ara yemedi. Ama bugün başaramadık. Bir dahaki videoda şayet bu videoyu 372.000 beğeni, 4,5 milyon izlenme gelirse yapacağız. Takipte kalın. Sağlıcakla kalın, selamette. Erdem abim, var mı son söyleyeceğin?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadık?
Sansürlü. Kendinize dikkat edin.